Evet, bu da ikinci kısmı videomuzun. Şimdi diğer bir yapımızda was were artı fiilin üçüncü hali. Ne demiştik? Pasif demek her zaman fiilin üçüncü halini biliyor olmamız demek. Demek ki neymiş? Fiillerin birinci, ikinci, üçüncü hallerinden <laughs> kurtuluş yokmuş çocuklar. Peki anlamı ne? Yapılırdı, edilirdi. Şimdi örnek cümlemize bakalım. I drank tea yesterday morning. Dün sabah çay içtim. Gördüğün gibi fiilin ikinci halini kullandım geçmiş zaman olduğu için. Ben hangi cümleyi kurmak istiyorum? Çay her sabah benim tarafımdan içilir. Ne içilir? Çay. Getirdim başa ve yapımı kullanıyorum hemen. Tea was drunk yesterday morning by I değil de me gördüğün gibi. Örnek yine 5 cümle hazırladım sana. Teacher correct the mistakes. Corrected the mistakes. Öğretmen hataları düzeltti. Neyi düzeltti? Hatalar. Hatalar öğretmen tarafından düzeltildi diyeceğim. Mistakes were corrected by the teacher. Laura didn't eat any apples. Lauren hiç elma yemedi. Olumsuz bir cümle. Değişik, hiç korkma olumsuz cümle olmasından. Yapını olumsuz kullanacaksın. Şimdi ne yapacağım? Ne yemedi Laura? Elmaları. Hiç elma. Başa getirdim. Any apples. Çoğul olduğu için ne yapıyorum? Hop. Weren't. Olumsuz çünkü. Weren't eaten by Laura. Gördüğün gibi fiilin üçüncü hali. Yine bir olumsuz cümle örnek vermişim. He didn't give the wallet. Cüzdanını vermedi. Neyi vermedi? Cüzdanı. Nasıl diyeceğim? Cüzdanı onun tarafından verilmedi. Değil işte. Bu D olduğu için yapıp was were verb 3. Ne oluyor? The wallet wasn't given by him. Bir tane de soruyu örnek vereyim dedim. Did Thomas Edison invent the light bulb in 1879? Ne oluyor? Thomas Edison ampulü 1879'da mı icat etti? Ben ne diyeceğim? Ampul Thomas Edison tarafından 1879'da mı icat edildi? Etti mi? Edildi mi? Farkı buydu, hatırlatırım. Ne yapıyorum? Tabii ki ne icat edildiyse onu başa getiriyorum. Neymiş? Ampul. Evet. Was the light bulb invented in 1879 by Thomas Edison? Ve people watched the first TV in the 1920s. İnsanlar ilk televizyonu 1920'lerde izledi.
Ben hangi cümleyi kuracağım? İlk televizyon insanlar tarafından 1920'lerde izlenildi demek istiyorum. İşte bu o. O halde ne izlenildi? İlk televizyon. Getirdim. The first TV was watched in the 1920s by the people. Aşağıya sizin için 10 tane alıştırma yazdım. Bu alıştırmalarınızı çözmenizi istiyorum. Yarın size bunların cevaplarını atacağım. Şimdi diyeceksiniz ki öğretmenim ilk birinci ve ikinci sayfa vardı diyeceksiniz. Evet, onlar da dur, ne yapalım? Oh, düştü. Neyse. Onlar da çocuklar defterinize yazmanızı, kelimelerinizi bulmanızı ve bulduğunuz her bir kelimeyi üçer defa yazmanızı istiyorum. Kelime öğrenimi bizim için bu sırada önemli. Zaman zaman size böyle videolar ve örnekler atmaya devam edeceğim. Kendinize iyi bakın. İyi bir de bay bay diyelim. İyi akşamlar. Görüşürüz.